Organizasyon oldu. Çok güzel bir festival oldu. Yaklaşık yirmi beş bin civarında katılım olduğunu biliyorum. Fakat ilk bir iki gün yağışlarla bu katılım birazcık sekteye uğramıştı. Bu sene inşallah o tarihlerde pek yağış falan görünmüyor. Hava gayet iyi olacak. Bildiğim kadarıyla yüz doksan civarında katılımcı öngörüyor Remzi Bey. Çok yüksek düzeyde de katılım gerçekleşecek, ziyaret gerçekleşecek. Bildiğiniz üzere ülkemiz bir ekonomik anlamda bir darboğazdan geçiyor. İnşallah yakında sonlanacak diye ümit ediyoruz, çalışıyoruz. Peyzaj gibi konular, ekonomik kaygılar rahatladıkça gün yüzüne çıkıyor. Yani insanların estetik kaygıları, ekonomik durumları daha iyi oldukça artıyor. Bu tür konulara yatırım yapabiliyorlar. Malum bir senedir Türkiye'de olduğu gibi bu sektörde de bazı problemler var. Belediyeler, işte inşaat firmaları alımda birazcık zayıflar. İnşallah bu fuar, bu festival bu sektörün önünü biraz daha açar. Burada yapmanın sebebi biliyorsunuz üretim alanları daha çok bu bölgede. Buraya ziyaret eden herkesi anında üretim alanına götürüp malımızı, yaptığımız ürünleri gösterme fırsatı yakalıyoruz. Bir diğer konu da bu festivalin sürdürülebilir olması çok önemli. Bir sonraki sene daha büyük bir katılımla, daha bir iyi bir organizasyonla devam etmek arzusundayız. Artık bu sektörün Türkiye'deki merkezi Sakarya diyebiliyoruz. Zira çok sayıda firmamız var. Yaklaşık beş yüz tane firmamız, irili ufaklı firmamız bu sektörde faaliyet gösteriyor. on beş bin dekar alanda da üretim olduğunu biz biliyoruz. Dediğim gibi ülkede işler düzelince ve ihracat fırsatı yakalayınca firmalarımız bu işler çok daha, bu iş daha ileriye doğru gidecektir. Ben de bu konuda, bu sektörde yatırım yapan bir iş adamı olarak bu fuarı her zaman destekleyeceğim. Sürdürülebilir olması için hem Ticaret Sanayi Başkanı olarak hem de dediğim gibi bu sektörde bir yatırım yapan olarak e, ileriye taşıma için elimizden geleni yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. E, Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Her birinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Değerli katılımcılar, Sakarya'mız için ikincisini tertip edilen, bu konuda ciddi emeği olan bütün arkadaşlarımızı, başta Remzi Adıyaman olmak üzere emeği geçen bütün paydaşları tebrik ediyorum. Geçen sene bir ilk başarıldı ve gerçekten çok görkemli oldu. Ben de o zamanlar Giresun'dan gelip katılmıştım. Bu sene bu festivali çok daha görkemli bir şekilde hem ülke çapında hem ülkeler arası çapta, uluslararası çapta bir fuar alanına dönüştürmeyi hedefliyoruz. Bu yıl Sakarya Peyzaj ve Süs Bitkileri Festivali'nin hep birlikte ikincisini gerçekleştirmiş olacağız. Bu festivalin şehir ve ülke ekonomisine büyük katkılar olacağına yürekten inanıyorum. Sakarya'mızda süs bitkiciliği konusunda uzun çalışmalar yapıldı. İlk çalışmalar zamanında da ben Erenler Belediye Başkanıydım. O günün Sapanca Kaymakamı ve o günün Sakarya Valisiyle işbirliği halinde o çalışmalarda bizzati bulunan bir kardeşinizim. Şu an şehrimizde süs bitkisi üretip yurt dışına ihraç eden firmaların sayısı her geçen gün artmaktadır. Hem sanayi alanında hem de zirai alanda üretim sağlamaktayız. Şehrimizi süs bitkiciliği ve peyzaj alanında öncü yapmaya çalışıyor ve bunu büyük oranda da bugüne kadar başardık ve bundan sonra da başarıyı artırarak devam ettireceğimize inanıyorum inşallah. Dünyada uzun süreden beri adımızdan söz edilen bir şehir konumuna gelmenin heyecanını yaşamaktayız. Hem ülkemizde hem de dünyada yeni mimari uygulamalar mevcuttur. Yeni mimaride peyzaj artık olmazsa olmaz konumdadır. Kentsel dönüşümler ülkemizde hızla yayılıyor. Yaşam alanları hızla yenilenirken dış mekan süs bitkilerine ve peyzaja verilen önem de aynı oranda artmaktadır. Hedefimiz Sakarya'yı süs bitkiciliği ve peyzaj alanında ülkemizin en büyük ihracatçısı ve dünyada da en verimli üreticisi konumuna getirmektir. Bu aynı zamanda istihdam anlamına gelmektedir. Verimli tarım arazilerinin değerlendirmesini sağlayacak çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Üreticilerimizi de bu konuda bilinçlendirmekteyiz. Daha fazla üretim alanı açarak hem daha çok istihdam alanı oluşmasını hem de sektör liderliğini Sakarya'nın üstlenmesi için ne gerekiyorsa yapılacağını buradan sizlere ifade ediyor ve ilan ediyorum. Şehrimizde ve Sakarya Fidancılık ve Peyzaj A Ş'nin kurulum adımlarını attık biliyorsunuz.
Bununla ilgili ilk meclisimizde meclis kararımızı aldık ve Kurban Bayramı'nın Arefe günü Cumhurbaşkanımız tarafından imzalandı ve şehrimizde Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesinde kısa ismiyle Fidan A Ş kuruldu. Bu Fidan A Ş'nin kurulmasıyla bölgemizdeki bütün üreticilerimize şemsiye görevi yapacaktır. Bütün üreticilerimize katkı sağlayacaktır. Bütün üreticilerimize bilgi, teknik donanımlı her türlü imkanı seferber edecektir. Sözleşmeli üretim yapmayı planlıyoruz. Bununla ülke genelindeki bütün belediyelerin başta olmak üzere bütün belediyelerimize her birimiz elimizdeki imkanlarla ve bilgi birikimiyle mühendislerimizle her ilimize gidip oradaki ilimizdeki peyzaj konularında destek vermek ve ürünlerini Sakarya'dan almalarını sağlamak için seferber olacağız. Yani Sakarya'daki seksen bir il Sakarya'yla entegre olacaktır. Süs bitkileri konusunda ve peyzaj konusunda. Bununla ilgili biliyorsunuz Ağaç A Ş çok meşhurdu, İstanbul Ağaç A Ş ve İstanbul Ağaç A Ş'nin kurucularından genel müdürü olan beyefendi kardeşimizi Fidan A Ş'nin başına getirdik. Dolayısıyla bilgili, tecrübeli, bu konuda peyzaj mühendisi, aynı zamanda İstanbul Peyzaj Mimarlar Odası Başkanı olan kardeşimiz bizlerle beraber bu çalışmayı başlamıştır. Yer olarak da şu anda Yazlık'taki yerimizde de inşallah toprak kurulundan da bu hafta inşallah valimizle görüşme çerçevede kurulundan geçireceğiz. Orada bir kültür laboratuvarı, bu doku laboratuvarı sanayi odasıyla baş, başkanıyla işbirliği halinde onların öncülüğünde bir kültür doku laboratuvarını kurmaktayız ve yanında da eğitim merkezi, dolayısıyla orasında bir teşhir merkezi haline getirmek için çalışmalarımız devam etmektedir. Şehrimizde Sakarya Fidancılık ve Peyzaj A Ş'nin kurulumu ile farklı bir atağı hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bölgesel haritalar oluşturacağız. Üreticimizin yanında olacak, kaliteye önem vereceğiz. Fidan üretiminde sözleşmeli üretim modellerini oluşturacağız. Bu üretim modeli üreticilerimizin heyecanını arttıracak ve üreticilerimizin önünü açacaktır. Aynı zamanda Sakarya'da ürün çeşitliliğini arttırmayı hedeflemekteyiz. Ürün çeşitliliği arttırırken her zaman kaliteyi ön planda tutmamız gerekmektedir. Yani Sakarya fidan dediği zaman akla kalite gelecektir. Sakarya'da fidancılık eşittir kalite demek olacaktır. Yani Sakarya'dan fidan alan kalite konusunda hiçbir tereddüt etmeyecektir. Sakarya'da Anadolu ile İstanbul'u birleştiren ulaşım imkanlarının yüksek olduğu merkezi bir konumda bulunması bu bizim için ciddi bir avantajdır. Festival boyunca süs bitkileri üreticileri, bitki besleme ve ilaçlama tedarikçileri, sulamacılar, aydınlatmacılar, saksı üreticileri, tasarım ve uygulama ofisleri içeren katılımcılar ile yerel yönetimler, kamu kurum ve kuruluşları, büyük ölçekli yapı şirketleri, peyzaj mimarları ve öğrencilerinden müteşekkil iç pazar tüketicileri, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Irak ve Kazakistan gibi ülkelerden dış pazar tüketicilerini Sakarya'yla buluşturmaya gayret göstereceğiz.
Şu an için yüz kırk firma Sakarya Peyzaj ve Süs Bitkicileri Festivali'ne katılım sağlamaktadır. Ve bu sağlayacağını ilan, sağlayacağını beyan etmişlerdir. Bütün katılımcılarımıza bundan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah Süs Bitkiciliği Peyzaj Festivali hem ülkemize hem de şehrimize çok ciddi bir değer katacağını ve inşallah Sakarya'nın bundan böyle Türkiye'de fidan denince ilk akla gelen isim Sakarya olacağını, Sakarya'da dış mekan, dış mekan süs bitkisi dediği zaman ismi ilk, ilk akla gelecek isim Sakarya olacağını ve iç mekan süs bitki denilince isme ilk isim akla Sakarya geleceğini umut etmekteyiz. Artık ne Yalova'sı, ne İzmir'i, ne başka ili bizim önümüzde olmaması için ne gerekiyorsa bunlar yapılacaktır. Sakarya ekonomik manada da fidancılıkta en üst seviyelerde olması için biz Büyükşehir olarak ve valimizden de aldığımız destekle, hükümetimizden alacağımız desteklerle ne gerekiyorsa yapılacak ilan ediyorum. Büyükşehir Belediyesi olarak biz fidancıların yanındayız. Onlarla birlikteyiz. Sakarya fidandır, Sakarya hizmettir, Sakarya yemyeşil bir şehirdir diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Süt, süs bitkilerinin çok kıymetli sektör temsilcileri, kooperatif temsilcileri, basınımızın değerli temsilcileri. Görev yaptığımız yerlerin bizim için önem taşıyan hususlarının mukayeseli üstünlüğü bizim için çok önem arz etmekte. Sakarya'mıza da baktığımızda mukayeseli üstünlüğümüzün olduğu en önemli alanlardan birisi peyzaj ve süs bitkileri olduğunu biz de fark ediyoruz. Sakarya'mız da bunu gayet iyi biliyor. Mukayeseli üstünlüğümüz olan alanların bizlere daha büyük fırsatlar sağladığı, ilin gelişmesinde, tanıtılmasında, il açısından öneminde daha büyük fırsatlar oluşturduğunu biliyoruz. Bizler tarımda mukayeseli bir üstünlüğümüz var ama görüp tanıdıkça daha da yakından anlıyoruz ki peyzaj ve süs bitkilerinde gerçekten ilimizin sahip olduğu imkanlar diğer illerle kıyaslandığında ölçülemeyecek kadar bize bir üstünlük sağlıyor. Göreve başladığımdan bu yana arkadaşlarımız iyi niyetle gelip bu konudaki çalışmalarını geçen seneki yapılan festivalde başardıkları noktayı bize anlatma gayreti içerisinde oldular. Bundan önce yapmış olduğumuz toplantılarda da bu seneki festivalin daha başarılı olması için neler yapılması gerektiği, kurum ve kuruluşlar arasındaki işbirliğinin ne olması gerektiği konusunda toplantılar yaptık. Zannediyorum ki bu sene geçen senenin de üzerine yeni imkanlar sağlanarak, altyapısı daha düzgün hale getirilerek bu bölge zaten tabii bir plato olarak çok iyi bir festival alanı, fuar alanı olarak burada bize bahşedilmiş bir alan. Buradan daha iyi istifade edebileceğimiz bir durumu ortaya çıkaracağız. Bundan önceki toplantılarda da dedik, buradaki alanı yalnızca peyzaj ve süs bitkileri için değil, aklımıza gelebilecek her türlü faaliyet için kullanabileceğimiz bir alan olarak düşünmemiz lazım. Karavan turizminden bisiklete kadar aklınıza gelebilecek bütün faaliyetlerde bu alan yılın on iki ayı kullanılabilecek bir alan olarak değerlendirilmesi lazım.
Biraz önce kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız da söyledi. Doku kültürü laboratuvarı bizler için çok önemli. Kalkınma Ajansımızdan bir güdümlü proje olarak geçmiş olan Ticaret Sanayi Odamızın proje sahibi, belediyemizin de paydaşı olduğu bu proje bu sektöre çok önemli katkılar sağlayacak. Hem gelişmeyi daha hızlı hem de hastalıklardan ari bir ortam oluşturacağı için bizim mukayeseli üstünlüğümüzü daha da ortaya çıkaracak bir husus olacak. Şansımız tarımın içinden gelen bir belediye başkanına sahip olmamız. Dolayısıyla bu konuda yapılacakların en iyisini, en mükemmelini yapma yönünde bizim de bir fırsatımız ortaya çıkmış oluyor. Bu tür faaliyetler aynı zamanda ilimizin genel manada tanıtımına da destek veren, ilin marka değerini yükselten bir faaliyet olarak da gerçekten önem kazanıyor. Ben sektöre yapmış olduğum ziyaretlerde bunu net olarak gördüm. Arkadaşlar çok büyük bir heyecan içerisinde, şevk içerisinde para kazanmaktan daha çok kredi kazanmak, itibar kazanmak yolunda gayret sarf ediyorlar. Ellerinden tutulması gerekir. Daha farklı, daha fazla imkanlar sağlanması gerekir. Bu hem ülkemiz adına yapılan ihracatı düşünürsek, hem ilimiz adına önemli bir fayda sağlayacaktır. Üretim, istihdam, katma değer ve döviz girdisi olarak düşündüğümüzde bu sektörün mutlaka desteklenmesi gerektiği kanaatimi ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradaki tanıtımda da daha iyisini gerçekleştirmek için bu festivalin daha canlı, daha sektöre hitap eder tarzda gerçekleştirmek için bir bilgilendirme yapılıyor. İnşallah herkes elini taşın altına koyup bu festivali de bize yakışır, Sakarya'mıza yakışır bir tarzda yerine getirmeye çalışacağız. Başta Remzi Adıyaman olmak üzere sektörün bütün temsilcilerine ve bu konuda emek veren Ticaret Sanayi Odamıza, Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza ben huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Festivalin başarıyla geçmesini diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Konuşma yapıyorlar, fotoğraf. Neyi? Fotoğraf, fotoğraf alıyorum abi sürekli.
Sistem tamam değil mi? Adıyaman herhangi bir şey yapılacak başka bir şey var mı?
On ikisinin olduğu
Neyse ne diyorlar? Yumuşak bir yürüme.